Defalarca sahneyi çekerken de hani geniş çekimler, yakın çekimler falan yönetmene dönüp şunu sorduğum oldu. Ben ne diyorum burada?
<laughs> Ben yönetmen de demiyor mu sen ne diyorsun?
Hani bu laf ne? Yani bir şey...
Set birbirine giriyor mu o sırada?
O da tabii abi yani bunu söyleyeceksin ya işte falan tam söyleyeceğim de ya oturtamıyorum, manası yok çünkü bir şey söylüyorum oradan başka bir yere bağlanıyorum.
<laughs> Yani. Hı hı. Hı hı.
Ben anlamamıştım ama o lafı söyledim geçtim yani. O asla ezberleyemedim mesela.
Hiç ezber. Peki
Yani 4-5 sayfa bana verin ben ezberlerim. Blok sahne desinler ben onu akıtırım gider o. O gider çünkü o işin duygusu orada ama eski Türkçeyle yazılmış devrik cümleler, bunu kullanmak zorundayım.
tiratlarca girerim diyorsun. Hı hı. Oo.
Birebir devamlılığı var, ileriki bölümlerde kullanılacak, ağzına oturduğu gibi yap derler mesela lafları.
Hı hı.
Önceki projemde böyle bir şey asla mümkün değil. Ne yazılıyorsa motto motto noktasına varana kadar onu söylemek zorundasın. Ve asla anlamadığım bir cümle. Yani ben edebiyat artık yani şunu söylemeyelim, lütfen yanlış anlamayın, şarkı sözü yazarıyım yani. Çok fazla irdelerim, ne nereye gitmeli, kim ne anlatıyor, anlam bütünlüğüne falan bakarım.
Anlam bütünlükleri peşindesin çünkü evet.
Ya o cümle yani çok kısa bir cümle, çok kısa bir cümle. Yani söylüyorum, duygusu, evet duygusunu veremiyorum.
Debelendin değil mi orada? Hı hı.